Dev bir holdinge kadar uzanan yolculuk işte bu bakkal dükkanında başladı. Baba oğul Koçlar o yıllar ticarete atılan her Türk gibi bakkallığı seçtiler. Koçzade Vehbi çevresine şöyle bir bakındı ve oyunu kurallarıyla oynamaya karar verdi. Madem ki gayrimüslimler bu ticaretten anlıyordu, o da onların yaptığı işlere ve onlarla birlikte girmeliydi. İyi kazandıran hangi iş var? Köselecilik. Kim yapıyor? Rumlar. Hemen en iyi Rum satıcıyı yanına alıp köseleciliğe başladı. Başka? Hırdavatçılık. Kimlerin elinde? Musevilerin. Bu kez en iyi tezgahtar ile hırdavat işine girdi. Erbabıyla çalışma ilkesini işte o günlerde edindi.
Have to make mistakes to learn, but our schools punish you for making mistakes. And then they also punish you for asking for help because that's called cheating. I call it cooperation.
Yeah.
So that everything is opposite from school. You know, entrepreneurs are not gonna make good employees.